Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizce ne yapıyoruz? Pet pot açıyoruz. Evet, burada gördüğünüz bütün pet potları açacağız. Şunu açalım, gelin. Bir elmas gitti. Ne olsun? Oo, itfaiyeci köpek çıktı. Güzel. Bunu açalım. Güzel. Bunu Cadılar Bayramı'nı açalım. Kara kedi iyi. Bunu açıyoruz. Ne çıktı? Aa, karga güzel. Bakalım. Şu şundan ne çıkacak? Yine karga çıktı. Bu part bir bu arada arkadaşlar. Part iki de gelecek. Ne çıktı? Pak. Tamam. Evet arkadaşlar. P K X'e yıl dönümünü açıyoruz. Bakalım ne çıkacak ya. Oyuncak kuşu. Şunu bir daha açalım. Ben lavabo istiyorum. Ee, başka? Neyse. Hmm, bunu açalım. Organet. Mesleklerden bir tane daha yumurtamız var. Ne çıktı? <gasps> Yarış tavşanı çıktı. Hep istiyordum arkadaşlar. Ya, yarış tavşanı çıktı. Ben de yoktu bu arada yarış tavşanı. Bakalım ne çıkacak. Tamam. Bakalım bunlar ne çıkacak. Erkek tavus kuşu bende yoktu. Güzel. Güzel şeyler çıkıyor ya. Keçi çıktı, güzel. Bakalım bunlar ne çıkacak. Angela. B K. Bu bende vardı. Ayıcık yumurtası açıyoruz. Birlik ayıcı. Oo, doğa ayıcı bende yoktu. Çalınmıştı vardı da. Oo, çikolata ayıcı da yoktu. Güzel çıkıyor ya. Bakalım. Gri Sultan Baba. Flamingo. Oh, tropikal koala. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.